Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Teknoloji hayatımızın her alanında oldukça etkin bir rol oynarken, güzellik sektörü de gelişen teknoloji sayesinde önemli bir dönüşüm geçiriyor. Peki güzellik sektöründe kullanılan yeni teknolojiler ve kullanım amaçları neler?
Güzellik sektöründe kullanılan yeni teknolojiler dünyada sosyal medyanın etkileriyle kişilerin birbirinden görerek yaptırdıkları uygulamalar bir hayli fazlalaştı. Güncel durumda farklı ülkelerde geliştirilen teknolojiler çok kısa süre içerisinde dünyanın farklı yerlerinde de yaygın halde kullanılmakta. Aslında güncel durumda anti-aging tedaviler gün geçtikçe daha fazla kullanılmakta. Kişiler önceden oldukları cilt kalitesinde mesela olduğu yerde tutma şeyinden biraz daha gençleşme adına, yaş aldıkça koruma adına da farklı şeyler yapmakta. Bunları ürünlerle desteklemek aslında kozmetik alanında da birçok gelişme var. Desteklerken aynı zamanda da cihazlar ve teknolojiyle bir arada kombin kullanılmakta. Bunları kliniklerde, güzellik merkezlerinde yapılmakta, yani bu işlemler aslında şu anda ev ortamında da bazı teknolojilerle bunu kombin halde kullanılmakta.
Güzellik sektöründe son yıllarda öne çıkan teknolojik gelişmelerden biri de genç ve sağlıklı bir cilt görünümü için uygulanan kırmızı ışık terapisi.
Amerika'da çok yaygın halde kullanılmakta. Red terapi geliyor aslında. Işık tedavisi dediğimiz. Güneşin faydalı ışınlarını size yansıtabiliyor farklı cihazlarla. Bu cihazlar günlük rutinde kullanılabiliyor. Hem klinik ortamlarında hem ev ortamlarında. Bilgin yani şu anda yaygın yüzde saç terapisinde kullanılmakta. Aslında bunun vücut versiyonları da var. Vücutun diri kalması, ağrı tedavisi gibi tedavilerde de kullanılmakta. Bu şekilde yaygın teknolojiler devam etmekte. Bunların arasında sıcak soğuk tedaviler güncel halde birçok teknoloji var, kullanılıyor. Bunların ürün kombinleri var. Bu şekilde gelişmeler sağlanmakta aslında.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.